Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Bu gece yine beraberiz Dosta Doğru'nun bu güzel aydınlığında en büyük dosta doğru ve en asil dosta doğru yürürken onun yol arkadaşlarını, yoldaşlarını, yolda beraber de taşıdıklarını bir an yeniden düşünüyoruz. Sonsuz salat ve selam en sevgiliye ve o en sevgiliye yol olan, yoldaş olan, onunla beraber yola koyulan, onu taşıyanlara sonsuz salat ve selam olsun. Yaşı 83'tü. Saçı bembeyaz, sakalı bembeyaz, sanki güneş yüzüne vurmuş, sanki güneş sakalına sinmiş, sanki güneş vücuduna sinmişti. Muhteşem bir görüntüsü vardı. Asil ve kendinden emindi. Ama yıllar zorlamıştı biraz. Yüzündeki çizgiler derindi ve yüzündeki çizgiler hassastı. Çünkü sıkıntılıydı. Evi kuşatma altındaydı. Aslında Medine-i Münevvere kuşatma altındaydı. Nadanların, hakikati bilmeyenlerin, zalimlerin Medine-i Münevvere Hazreti Peygamber'den sonra en zor günlerini geçiriyordu. Halife evinde tutsaktı. 1500 kişi Mısır'dan kopmuş ve gelmiş, ayak takımı bir guruh, bir kısmını Firavun neslinden, bir kısmını da yeni Müslüman olmuş olanlardan murtazika diye nitelendirebileceğim paralı askerlerden kurulu 1500 kişilik bir sefih grubu, Medine-i Münevveri, peygamber şehrini kuşatmış, çepeçevre abluka altına almıştı. Üzgündü. Medine'ye böyle bir fitne geldiği için üzgündü. Evinden çıkamadığı için üzgündü. Hazreti Peygamber'in mescidine koşamadığı için üzgündü. Resulullah'ın camisinde namaz kılamadığı için üzgündü. Abluka günden güne daralıyordu. Sahabenin ileri gelenleri, mesela Hazreti Ali gibi, Hazreti Hasan gibi, Hazreti Hüseyin gibi delikanlılar Serden geçenler, başlarını verebilecek olanlar kapıdalardır ama o kapıda kimseyi istemiyor. Kapıyı boşaltın, önümü boşaltın diyordu. Problem neydi? Kim bu adam? Bu adam meleklerin bile kendisinden haya ettikleri ve İslam tarihinde Zinnureyn, iki nur vasfına, sıfatına layık olan tek adamdı. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Hazreti Peygamber'in Medine'sine hakim olan üçüncü halifeydi. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer'den sonra hilafet makamına oturan üçüncü adamdı. Şimdi abluka altında Medine'ye gelenler diyorlar ki kendisine hilafeti bırak, o makamdan ayrıl diyorlardı. Aslında bir manada darbe yapıyorlardı. O da darbeye karşı direniyordu. Hayır diyordu. Diyorlardı ki çekip gitmezsen şayet başını koparırız diyorlardı. Bu baş zaten kopmaya hazırdır. Kefenimi sırtlamışım ve gelmişim diyordu Hazreti Osman. Ayakta durmanın, dikelmenin, diri durmanın, dik durmanın, asaletle yoğrulmanın, Allah'tan gayrisinden uzak olmanın en muhteşem sembolü, en güzel örneklerinden biridir. Mazlum halife Hazreti Osman. Hazreti Osman boyun eğmeyecektir. Şimdi elinde Kur'an, bir rahle vardır. Rahlenin üzerinde Kur'an-ı Kerim vardır. Kur'an-ı Kerim'i açmış, Kur'an'a dalmıştır. Hazreti Hafsa'dan almış olduğu ve Hazreti Ebu Bekir zamanında kayıt altına alınmış, satırlara yazılmış olan, yani Resulullah'ın yazdırdıklarını temize çektirmiş olan o musaflardan 5 veya 7 tane çoğaltmış, İslam aleminin tümüne göndermiş olan büyük halife. Hazreti Osman deyip geçmemek lazım. Afrika'yı, Azerbaycan'ı, Ermenistan'ı ve Mısır'ın tümünü fethetmiş bir halife. 11 yılı dolu dolu geçirmiş ve zalimlerin, diktatörlerin karşısında bütün yumuşaklığına rağmen, bütün sevecenliğiyle, bütün asaletiyle durmuş, duraksamamış. Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir'in getirdiği yerden öteye taşımış sancağı, peygamber davetini, tebliğini, irşadını ötelere taşımış bir halife.
Bir ara hanımına dedi ki, dışarıdalar mı hala dedi. Evet dedi, şu anda dışarıdalar. 1500 kişi Medine'yi felç etmiş. Hazreti Osman evinde halife çıkamıyor dışarıya. Çıksa kan dökülecek, peygamber şehrinde silahlar çekilecek, kılıçlar kuşanılacak, başlar kesilecek. Medine-i Münevvere kanla kirlenecek. O kanla kirlenmesini istiyor Medine için. Bir ara hanımına dedi ki, su için veya abdest için, içebilmek için veya abdest için su var mı? Hanımı dedi ki, vallahi bir damla suyumuz yok. Tam 40 gündür abluka sürmekte. Tam 40 gündür halife dışarı çıkamıyor, yemek alamıyor, su bulamıyor. Duraksadı birdenbire. Çok derinlere gitti. Hanımı Naile. Naile'ye dedi ki, Naile gel otur, sana bir şey anlatacağım. Sırtını duvara dayamış halife, önünde mushaf açık, gözü mushafta, hanımı yanı başında Müslüman olduğu günü hatırlıyordu. Daha 35 yaşında bir delikanlıydı. Mekke-i Mükerreme'de Hazreti Ebu Bekir'le karşılaşıyordu. Hazreti Ebu Bekir'le konuşurken bir ara Hazreti Ebu Bekir'e diyor ki, sende büyük değişimler görüyorum ben. Hazreti Ebu Bekir diyordu ki, ben Müslüman oldum. Müslümanlık nedir Ebu Bekir diyordu. Müslümanlık Hazreti Peygamber'in anlattığıdır diyordu. Peki Muhammed neyi anlatıyor diyordu. Muhammed'in iddiası ne? Putlardan başka ne söylüyor Muhammed? Diyordu ki o cennetin kapısını gösteriyor. O Rahman'a gidişin kapısını, zulme karşı direnişin, mazlumun kölenin yanında oluşun, kadınları ayağa kaldırmanın adıdır Muhammed diyordu Hazreti Ebu Bekir. O zaman konuşalım Muhammed'le diyordu. Yaşı 35. Hazreti Peygamber'in yanına doğru geliyorlardı. Hazreti Ebu Bekir Resulullah'ı görünce Hazreti Peygamber'e doğru yanaştı. Resulullah'a baktı ve şöyle dedi. Kulağına Resulullah'ın, ya Resulallah Osman geldi. Müslüman olmaya niyeti var Osman'ın. Allah'ın Resulü Osman'la konuşursa belki Osman'ı Müslüman eder. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam döndü ve Hazreti Osman'a tek bir kelime dedi. Osman dedi, benimle beraber cennete yola hazır mısın?
Bu kadar keskin ve açık bir kelime. Benimle beraber cennete gidilecek yola gelmeye hazır mısın? Sonra dönüyordu Hazreti Osman'a, diyordu ki putlardan ne buldun bugüne kadar? Kim ne buldu? Boşu boşuna tapındığım bu putlar kendilerini korumaktan acizdirler Osman. Hazreti Osman dönüyordu. Şehadet ederim ki bir an içine öyle bir nur, bir ışık, bir rahmet doluyordu ki Allah'a yemin ederim ki sen doğru söylüyorsun. Sen Allah'ın peygamberisin diyordu. Müslüman oluyordu. Ve sonra Hazreti Osman'ı amcası Müslüman olduktan sonra odaya kapatacak. Hazreti Osman'ın gömleğini, atletini çıkartacak. Hazreti Osman'ın bulunduğu odanın kapısında odun yakacak. İçeriye duman verecek. Dumanla Hazreti Osman'ı caydıracak. Hazreti Osman'ı dumanla boğmaya çalışacak. Osman birkaç gün boyunca dumanı soluyacak. Habire aç, susuz, çıplak amcalarının ve akrabalarının baskısı altında. Günlerce bu eziyet devam eder. Amcası gelir Hazreti Osman yanına, der ki, Osman der, akıllandın mı? Evettir. Aklın başına geldi mi? Evet der amca, aklım başıma geldi. O zaman ne diyorsun? Muhammed Allah'ın peygamberidir diyorum. Hani aklım başına gelmişti diyordu. Dönüyordu Hazreti Osman, aklım başıma geldiği için Muhammed Allah'ın peygamberidir diyorum zaten. Putlarından vazgeçiyorum. Beni öldürseniz, ciğerlerimi sökseniz asla vazgeçmeyeceğim diyordu. Neye? Bedeli ne olursa olsun asla vazgeçmeyeceğim. Öyle diyordu. Amca diyordu ki elbiselerini al, ne yapacaksan yap. Baş edemiyorlardı. Hazreti Osman imanını haykırıyordu. Sonra Hazreti Peygamber'in kızı Rukiye eşinden boşanmış. Gerçi zifafa girmediği söylenir Rukiye'nin. Ebu Leheb'in oğlu Utbe ile zifafa girmediği iddia edilir. Utbe Hazreti Peygamber'in kızını boşayacak. Müslüman Resulullah İslam'ı ilan edince, Ebu Leheb hakkında ayetler gelince Utbe o kadar rahatsız olacak ki Peygamber'in amca oğlu Hazreti Peygamber'e Mekke-i Mükerreme'de hakaret edecek. Hazreti Peygamber'in yakasını tutacak. Resulullah'a çirkin sözler söyleyecek. Burada ben tarif edemem, anlatamam, hikaye edemem.
O kadar çirkin sözler söyleyecek. Hazreti Peygamber hiç cevap vermeyecek yeğenine. Çok gariptir. En büyük kıskançlığı ön plana çıkaranlara karşı akrabaları yapmıştır. Resulullah en büyük rezilce tavrı yeğenlerinden görmüştür. Ne kadar garip değil mi? İftira atmışlar, tahammül edememişler ve Mekke'nin bu soytarıları, Mekke-i Mükerreme'nin bu düşmüş ve düşük Ebu Leheb'in çocukları Hazreti Peygamber'e saldıracaklar. Soytarıca, şarlatanca saldıracaklar. Çünkü kıskanıyorlardı Muhammed'i. Niye Muhammed peygamber oldu da niye babamız olmadı? Sanki peygamberliği Allah'la oturup pazarlık yapacaklarmış. Gönderen zat kararını vermiştir. Yücelten zat yüceltmiştir. Kim ne yapabilir ki? Tarih hep tekerrürdür. Değişen hiçbir şey yok. En büyük zulmü ve en büyük rezilliği Resulullah'ın akrabaları yapmıştır. Ama yine en büyük desteği de Ebu Talib yapmıştır. Resulullah'ın diğer amcası yapmıştır. Hazreti Peygamber kızı Rukiye boşanınca Hazreti Osman Resulullah'ın kapısına gelir ve der ki, ya Resulallah, kızın Rukiye'ye talibim, alabilir miyim? Hazreti Peygamber Cebrail'den zaten bilgi almış. Rukiye Osman'a gidecek. Rukiye Osman'la şenlenecek. Hazreti Osman Resulullah'ın damadı olacak. Bu bilgi Resulullah'ta zaten. Rukiye'yi sana verdim diyecek. Hazreti Rukiye'yi alacak. Resulullah'ın damadı Hazreti Ali gibi. Hazreti Ali Fatıma'yı alacak. Hazreti Osman Rukiye'yi. Bedir sonrasında Hazreti Peygamber Osman tenkit edilir niye Bedir'e katılmadı diye. Çünkü Bedir'e katılmasına Resulullah müsaade etmedi. Damadının. Çünkü Bedir günlerinde Hazreti Peygamber'in kızı Rukiye hastaydı. Hazreti Peygamber damadına diyordu ki kızımın yanında dur. Resulullah döndüğünde Rukiye vefat etmiştir. Hazreti Osman büyük bir boşluğa düşer. Resulullah'ın damatlığından Resulullah'ın kızını kaybetmenin büyük bir böyle girdabına, öyle bir çapraza gelir ki Hazreti Osman Resulullah'ın evine rahatça giren, Resulullah'ın damadı olan kişi, Hazreti Peygamber'in kızının kocası birden öyle bir boşluğa, öyle bir kuyuya düşer ki sarsılır, sanki duvara çarpar. Sanki Medine'nin bütün mekanları çelikten birer duvar olmuş Hazreti Osman'ı sıkmakta bir mengene gibi.
Hazreti Peygamber'in kızı Ümmü Gülsüm dul Resulullah'ın kapısına gelir, der ki ya Resulallah, kızınız Rukiye'den sonra öyle bir boşluk oluştu ki ben geceleri uyuyamıyorum.